Arkadaşlar iyi akşamlar. Biliyorsunuz her hafta Alfons hocamız geliyordu ama bir rahatsızlıktan dolayı bugün Nuri hocamız bizlerle birlikte. Önce bir maçın değerlendirmesini yapacak hocamız. Ardından soru varsa alabiliriz hocam.
Öncelikle ben de hocalarımıza geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Takımda galiba bir gıda zehirlenmesi oldu. O yüzden bugün ben aranıza katıldım. Maçı değerlendirecek olursak maça çok kötü başladık. Planladığımızın tamamen dışında başladık. Oyuna yaptığımız değişiklik, zorunlu değişiklikle oyuna az da olsa ortak olmaya başladık. Gollerle beraber de momentumu yakaladıktan sonra iyi bir maç çıkardığımızı düşünüyorum. Taktiksel olarak, hocalar olarak biz hata yaptık. Hata yaptık demeyelim de farklı bir düşüncemiz vardı. Tutmadı. Futbolda mecbursun hoca olarak karar vermeye. Bugün yanlıştan erken döndük mecbur. İyi bir sonuç aldığımızı düşünüyorum. Çok mutluyuz.
Soru var mı?
Hocam Luyindama sakatlandığı için mi?
Yok, zorunlu değişiklik taktiksel olarak. Aslında hiç adetim değildir ilk yarıda oyuncu değiştirmek. Ben de futbolcuydum. Bir futbolcu için çok kötü bir his olduğunu biliyorum. Ama mecburduk. Çok kötü başladık. İstediğimiz gibi başlayamadık. Baskıya çıkamadık. Ozdoev'i kapatamadık iyi. O yüzden değiştirdik. Tuttu. Bazen tutmuyor. Bugün tuttu.
Peki geçtiğimiz sezon gibi iyi başlandı. Ya 5 haftalık bir yenilgi var. Geçen sezon 8 haftaydı. Sonra gene bir yükseliş trendine girdik. Bu sene de öyle gözüküyor şu an. Son 3 maçta galibiyet var. Geçen sezon gibi bir yükseliş bekliyor musunuz takımda?
Biz maç maç bakıyoruz. Geçen seneyle bu sezonu çok karşılaştırmamaya çalışıyoruz. Çünkü farklı oyunculardan kurulu, farklı bir heyecanla kurulmuş bir takım. Sezon başını beraber geçirdiğimiz takım. Bazen sonuçlar gelmiyor. Ne yazık ki bu sene 6 haftalık bir süreçten geçtik. Sezon aslında iyi başlamıştık. Hem oyun olarak hem de puansal anlamda. Ama bunlar futbolda var ne yazık ki. Biz şimdi çok büyük bir seri yapacağız diye bakmıyoruz. Biz maç maç bakıyoruz. Şimdi Pendik maçımız var. Ondan sonra çok zorlu bir İstanbul deplasmanı var Beşiktaş'la. Ondan sonra çok enteresan bir ara var.
Sam Larsson toparlayarak çıkıyor bayağı.
Hafif ağrısı oldu. Sam bizim için çok önemli oyuncu. Ritim yakalamaya başladı. Yoruldu, o da yoruldu. Galiba 3 maç arka arka oldu. 3 ya da 4 maç oldu arka arkaya. Hafif ağrısı oldu da aynı konuştum ama iyi yani. Büyük bir şey olacağını düşünmüyorum.
Hocam peki kendi adıma son soru. Ufuk Akyol son haftalarda bayağı görev verdiniz ve sakatlıktan çıktı da Sonra ilk defa bu kadar süre oldu.
Evet. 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 Ya Ufuk'taki en büyük sıkıntı sakatlığıydı. Ondan sonra takım iyi gidiyordu. Atamadık. Bazı oyuncular, onun pozisyondaki oyuncular çok formdaydı. Onu geçen sezon sonunda çok oyuna atamadık. Sezon başını beklediğim gibi geçiremedi. Yalan yok yani. Ama şimdi ritim yakaladı. Ufuk bizim için çok değerli bir oyuncu. Hem koşu anlamında hem oyun anlamında futbol zekası çok yüksek bir oyuncu. Üzerine koya koya gidiyor. Bu da bizi mutlu ediyor. Çok mutluyum Ufuk'tan.
Başka soru var mı arkadaşlar?
Teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.